Şu güzel poğaçaları mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. O kadar yumuşak, o kadar güzel ki sizlere şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Videonun içeriğinde tarif ekli. Çok çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bugün pamuk gibi bir poğaça hazırlayacağız. Bir bardak suyumu ekledim. Bir çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Hemen bir bardak dolusu sütümü ekledim. Bir paket yaş mayamı ekledim. Yere sıçrattık bu arada. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekledim. 2 yemek kaşığı şekerimi de ekledim. Şimdi evet, bütün malzemelerimizi ılık koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi 2 adet yumurta akımı da ekliyorum. Karıştırıyoruz. Güzel bir hamur yoğuracağız. Evet, toplamda 5 su bardağı unumu da yavaş yavaş ekliyorum arkadaşlar. Evet. Bütün malzememi ekledim. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Şöyle kıvamı bu şekilde olan bir hamur yoğurdum. Çok ele yapışmayan, birazcık da ele yapışan, yumuşak, kulak yumuşaklığı memesi ucunda. Şöyle üzerine temiz bir poşetle örtüyorum. Sıcak bir odada, evinizin sıcak bir köşesinde herhangi bir yerde üzerine örterek mayalanmasını bekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, poğaçamın mayası geldi. Gördüğünüz gibi çok da güzel kabarmış. Hemen şu şekilde açıyorum. Çok az bir yağ aldım elime yapışmaması için. Kahvaltılıkta kullandığım beyaz peynir arkadaşlar. Küp küp doğradım. Onlardan koyacağım içine. Evet, şu şekilde elimize şekil verip çok küçük döküyoruz arkadaşlar. Hiç tezgahlara bulaştırmadan çok da temiz bir iş. İstediğiniz şekli verip ister yuvarlak ister uzunlamasına, nasıl isterseniz. Ben yuvarlak şekli vereceğim. Şu şekilde. Pofuduk pofuduk poğaçalarımız olacak arkadaşlar. Çok da güzel kabaran bir poğaça tarifi. Şöyle gördüğünüz gibi içine koyuyoruz. Her yerine kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, poğaçalarımın tepsi mayası geldi arkadaşlar. Şimdi hemen yumurta sırasını süreceğim. Pofuduk pofuduk oldular. Çok güzel bir poğaçamız olacak arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Bütün püf noktaları, her şeysi. Zaten videoyu dikkatli şekilde izlerseniz harika bir poğaçanız çıkacaktır. Hamurunu çok çabuk yoğurmayın. Çok çabuk yoğurursanız hamurunuz kabarmaz. Çok taş gibi de olmasın. Yumuşak bir hamur olsun. Ne ele yapışacak ne de yapışmayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçamın yumurtasını sürdüm. Susam da ekledim. İster susam ister çörek otu. Tercih sizin. Ne isterseniz onu ekleyebilirsiniz. Şimdi 200 dereceli fırında altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Arkadaşlar poğaçalarım pişti. O kadar güzel oldular ki şimdi hep birlikte dokusuna bakacağız. Şu yumuşaklığa bakar mısınız? Şu naifliğe, şu güzelliğe. O kadar yumuşak ki elimin içinde resmen kayboluyor.
O kadar güzel, o kadar güzel ki mutlaka deneyin arkadaşlar. Bütün ölçüleri hepsi var zaten. Şu güzelliğe bakar mısınız? Elimde resmen o kadar güzel ki. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Sizlere şiddetle tavsiye ediyorum denemenizi. Bizlere afiyet olsun, sizlere kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin.